Dün akşam asgari ücret on yedi bin iki T L olarak belirlendi. Peki vatandaşlar bu durum hakkında ne düşünüyor?
Az az. <laughs> En az yirmi beş olmalı. Ev kirasının on beş on yedi olduğu yerde asgari ücretin on yedi lira olması normal mi? Çay da içilmiyor, ekmek de alınmıyor. Ne olacak o? Tuvalete de girilmiyor.
Çok iyi bence ya. Yetmez. Bu kirada, bu ortamda yetmez.
Ne yapılmalı?
En az yirmi beş otuz bin olması lazım asgari ücretin ama o zaman da işveren çok zor durumda kalacak. Ülkenin durumu maalesef çok kötü.
Valla e, zamlar olmazsa e, yeterli olacağını düşünüyorum. Yeter ki hani piyasadaki fiyatlar yükselmesin.
Güzel şey verdiler. Yani güzel bir rakam.
Yeterli mi sizce?
Yeterli şu anda ama ilerleyen zamanlarda tekrardan arttırabilirler. O zaman az. O zaman yüzde kırk dokuz az yani. Verdikleri zam yüzde kırk dokuz. Zaten alabildiğine kadar her şey zamlandı gene. Gene marketler her şey saklanmaya başladılar. Zam gelecek diye Ocak'ta. Yani bunu demek oluyor ki yetmeyecek. Kimse yine yetmez.
Yani on bin lira ev kirası Milas'ta. E, bu kenar mahallelerde olsun, merkez olsun fark etmiyor. on yedi bin lira asgari ücretle bu insanlar geçinecek, ailelerini geçindirmeye çalışacaklar, sosyal faaliyette bulunacaklar. Hani bu koşullarda bu ücret elbette e, kabullenilebilir bir ücret değil. Dolayısıyla bu ücretin e, bir defaya mahsus olduğu söyleniyor. Bir yıl boyunca e, devam edeceği söyleniyor aynı ücretle ilgili. Bunu e, ek ücret vermek zorunda kalacak bu hükümet. Vermek zorunda kalacak. Türk İş Başkanı şerh koydu dün e, söyledi. Hani biz buna e, razı gelmedik diyor ama e, bu hiçbir şekilde inandırıcı değil. Türk İş Başkanlığı'na düşen görev işçilerle birlikte, orada dört tane işçi getirmişler. Göstermelik bir şeyden başka, orta oyundan başka bir şey değil bu. İşçilerle beraber e, buna şerh koyan bir hükümetin e, e, demokratik tepkilerini hani son gün değil de öncesinden göstermeleri lazım geliyordu bu hükümete. Yani on bin lira olan bir ev kirasının e, olduğu bir memlekette on yedi bin lira bir asgari ücret sevinilecek bir ücret değildir. Yani bu daha fazla fakire yoksulluk, işsizlik. Hani e, devamı demek bu. Yani şimdi vatandaş da burada oturuyoruz, esnaf dükkanındayız, çay içiyoruz. Bu vatandaş yarın bugün temel e, çaydır, şekerdir. Bunlara gelecek zamlarla birlikte tabii bu asgari ücretin de yani kuşa çevrileceği gün gibi aşikar.